Işığın camda büküldüğünü gördük. Peki ya kendi içimizdeki o canlı merceği hiç düşündünüz mü? Gözümüz aslında biyolojik bir mühendislik harikası. Işık gözümüze çarptığında ilk durağı kornea. Burası ışığı en sert büken yer. Heysem'in merceği gibi ama yaşayan bir doku. Burada bir sihir devreye giriyor. Merceğimiz kasılarak şekil değiştiriyor ve ışığı tam hedefe, retinaya odaklıyor. Bu en akıllı otofokus sisteminden bile daha hızlı. Ve son dokunuş, retina. Işık burada artık bir görüntü değil, beynimize giden bir veri paketi. Optik burada biyolojiyle el sıkışıyor. Gözümüz evreni bükerek içeri alıyor. Peki bu veriler nasıl işleniyor? Bir sonraki durakta bu veri paketlerini bir yazılımcı gözüyle inceleyeceğiz.